Bir şey diyeceğim. Bunu gören çıkar lan oyundan. Bu ne? bir E, bir W. Hakikaten absürt bir şeyler yapıyorum şu an. Bunu evde denemeyin arkadaşlar. Bir penta hak etti bu maç ama ya. Herkese selam arkadaşlar, ben Vahit. Bugünkü videoda Jarvan oynayacağız. Şu anda ekranda bakıyoruz ki Jarvan'a buff geliyor. Pasifi yüzde sekiz yerine yüzde on vuracakmış ve ultisi A D oranı yüz elliden yüzde yüz seksene artacakmış. Böyle bir buff'ımız var. Artı W'su buff almıştı zaten. Yani Jarvan'a buff geliyor. Ben de madem bu A D oranını arttı, orta koridorda full A D bir Jarvan oynayalım, eğlenelim dedim. Ultisi çok vuracak zaten, genel olarak buff'lı olduğu için de tatlı bir oyun geçiririz diye düşünüyorum. Şu an P B sunucusundayız ve Jarvan'ı deneyeceğiz. Jarvan'ı zaten e, bilenler vardır. Mid'de oynuyorsunuz işte iksirle beraber Q Q Q rakibi dürtersiniz. Daha sonra da hoppa dojladık. Güzel. Daha sonra da adamın üstüne bir anda girip kesmeye çalışırız falan filan. Deneyeceğiz bir şeyler şimdiden. Keyifli seyirler. Eğlencenize çok eminim. Ama genelde mid oynanmaz Jarvan. Eskiciler bilir. Top veya mid oynayanlar vardı. Şöyle ikinci seviye olursam bir anda üstüne atlamak isterim. Çok güzel dojladık be.
Akıl sağlığını kaybet.
Seni aldım ben. Bu neymiş kardeşim? Q Flash Ignite mı diyorsun? Nasıl yani? Şimdi E Q çekerim adama. Bir anda flash atar. Ayıp olur. Aldım seni. Haydi eyvallah. Kardeşim flash'ını bir tık geç attın. İlk kill'imi aldım. Tabi tekrar söylüyorum, yani P B sunucusunda olduğumuz için böyle mesela yani bilmiyorum adam ne kadar iyi ne kadar kötü. O yüzden hani çok böyle yüksek elo tadında maç geçebilir geçmeyebilir bilmiyorum. Bakacağız. Level'ları çok yüksek adamların P B'ye göre oynamışlıkları var. Ama full A D önerildiği gibi Draktharr'ı çekip güzel bir oyun geçireceğiz. Haydi bakalım. No F no Ignite. Bana eskiden Jarvan Creed derlerdi. Eski main'ime buff geldi. Şimdi onlar düşünsün. Bu arada ürünleri sol altta göstereyim sizlere. Elektrik ver, işte ani darbe falan girdim. Ulti şapkası. Sağ taraftan da pratik zeka ile son darbe girdim. Pratik zeka manamı yenilemek için girmesem de olur ama takas girdikçe manamızı doldururuz. Uzaktan Q'ları atacağız sonuçta adama. Yani adamın üstüne atlamak istemiyorum her zaman. Ona göre bir şeyler yaparız. Derken bu ne kardeşim? Hmm, adamın üstüne atlasak mı ya? Şöyle bir at diye. Bu kostüm neymiş ya Lunar? Tamamdır. Seni kesemeyeceğim büyük ihtimalle ama belki başka bir gün. O gün bugün mü yoksa? Ya Flash E Q atmadık mı bunu arkadaşlar? Kanonu aldıktan hemen sonra. Tamam bak biraz geri çıktım. Biraz ileri.
Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammed.
Tamamdır. Yani E Q flash atsam hasarı vurmayacaktı. Bunun çalışacağına emindim. Adamı fena tilt edeceğiz. Herhalde benim kombolar direkt tek atacak eşyaları kastıktan sonra. Merakla bekliyorum yani. Akşan geliyor. Akşan geliyor. Nunu gel. Ha burada Akşan. Lan onun flash'ı yok. Kitle. Attım E Q'yu. Kesinlikle öldü. Haydi eyvallah. Bir şey diyeyim mi? Çerez diye yiyeceğim. kırk kill almaya çalışırız.
Kırılmış boğazım.
Lan ben base atmadan bir tane daha skor mu alsam ya? Bir dakika bakayım. Hmm, bot lane'in flash'ı var mı acaba ya? Geldim. Totemleri varmış. Beni görmüş olmalılar diye tahmin ediyorum. Derken bir ultiye patlarsınız. Of. Of. Helal. Bayağı iyiydi bu arada. Şey diyeceğim. Karşıda niye Akşan jungle var? Adam akıllı bir jungle olsaydı iyiydi ya. Bakayım bunu alıyor mu? Ben bunu alayım ya. Bu bana ait bir şey gibi. Kıymetli kardeşim bak sana tek atarım. Tak. Oha. Tamam. <laughs> Elektrik ver patladı. Bu arada alev ejderini de alırsak hasarımı iyice arttırırım diye düşünüyorum. Yani şu an bile o kadar fazla vuracağım ki Zoe'ye tek atacağım gibi geldi bana. Ne kadar iğrenç bir animasyon sesi var bunun. Lan burada totem mi var ya? Zoe. Ya. Zoe direkt kafana flash atıp seni keserim bak. Gel. Gel flash. Aa. Flash'ı biz beraber atmamış mıydık? Ah, beraber atmamıştık. Doğru. Neyse. İyi vurdum ama. Daha draktharr bitmedi. Devam edelim abi. Aha! Lan devam edelim derken aşağıda neler oluyormuş lan öyle. Gel lan.
Selamun aleyküm.
La ulti. Ulti attır bana. Lan yaşa bir şekil. Ya E Q tutsaydı iyi olurdu. Bilmiyorum, ben direkt flash attım öyle. Lan Swain tuttu beni, neyse. Oha, o eşyalar neymiş böyle. Bak kardeşim. O hareketi yanlış ya. Onunu avradını dur bakayım. Aldım seni ya. Seni harbiden kesmek istiyordum ve ya vurmadan nasıl bu kadar hasar vurabildin anlamadım yani. Teleport geliyor. Ben kaçar. Onunu kaçamadım. E bu ne? Alamam ki, ölürüm yani. Lan Akşan ne yapıyorsun? Gel lan buraya. Oha, Ignite'ı varmış. Kaldırdım lütfen. Çok güzel. Bunun ultisi var mı? Lan nasıl yaşadım burada? Oh, gayet iyi. Ne alacağım eşya ya? Elim kayarda kritik vurursam. Lan Zoe.
Oha! Lan flash'ı yanlış zamanda. <laughs> Lan flash'ı yanlış zamandan. <laughs> O adam da şaşırmış olması lazım bu hasara. Bu arada benim ikinci eşyam bitmek üzere. Belki ebedi falan çekmeyi düşünüyorum. Bir de aşağı inelim ve şu an odam çok sıcak abi. Geliyorum. Geliyorum. Gelmiyorum. Şimdi burada adam mı var? Aa, adam demişim, kusura bakma kardeşim, öncelikle özür diliyorum. Daha sonradan teki yedin. Bir şey diyeceğim, ben hakikaten absürt bir şeyler yapıyorum şu an. Bunu evde denemeyin arkadaşlar. Hmm, onu atarsan sana saldırma ihtimalim artar. Yani o E'yi attığın anda bilmiyorum. Ya cidden çok şaşırıyorum yani şu an. Hakikaten absürt bir hasar. Daha eşya almadım, topa gidiyorum kardeşler. Ultimin cooldown'u altmış üç saniye. Jarvan top tarafına doğru gidiyor. Yani bir E'yi koyduğun anda onu aldım. Ya da direkt alayım abi. Selamun aleyküm altı yüz elli. <laughs> Bilmiyorum. Yorumu size bırakıyorum arkadaşlar. Bu Jarvan neymiş diyeceksiniz. Ve bu saatten sonra artık zaten Allah. Oğlum mavi istiyordum ben. Yanına bir tane kill verdiler. Eyvallah. Ee, bu Jarvan neymiş ya diyeceğiz şimdi bu maçtan sonra herhalde. Ve yani on beş killim olduğu için artık herhalde çok daha rahat tek atarız. Ultisi sağlam vuruyormuş. Arkadaşlar dakika on beşte iksir aldım. üç yüz yirmi dört A D'm var. Ve ultim şu an yedi yüz otuz iki vuruyor alan hasarı. Ee, Zyra'nın zaten bin seksen canı var. Şimdi ona göre bir hesabımızı yapıp bot lane'e bir gank atalım. Yoksa oyunu taşıyacak bu ikisi. Fena vururlar. Aa, Yuumi atla bakayım. Seni gezdireyim gel. Tak. Selam. Kardeşim. Selamun aleyküm. <laughs> Bir şey diyeceğim. Bunu gören çıkar lan oyundan. Bu ne? <laughs> İksir de aldım ama iksirin de etkisi olabilir yani. Şimdi bilemedim yani tam olarak. Şimdi az önce yedinci ölümünü veren Zyra koridora gelirken bir kez daha ölürse ne olur diye soracak olursanız bunu hep beraber az sonra izleyeceğiz. Bir dakika, aynısını Swain'e de yapabilir miyiz? Yapamayız. Okey. Bir dakika, Zoe bir E bir W. Neyse E Q'ya ölsen ya. Yani daha fazlasını şimdi çıkarmayayım ona. Ya ulti de atardım da. Yani bilmiyorum. Şu an dakikayla yarışacağız birazcık. Swain oyunu mu terk etti yoksa? Swain oyundan çıktı Swain. <laughs> Kardeşim. Bam. Ölmedim değil mi? Kardeşim ultim vardı ya. O kadar hasar yiyeceğimi tahmin etmedim. Flash'la çıkarım dedim de. Neyse. Aldığımız paraları geri verdik. Ben ebedi kılıç falan kasmak istiyorum. Lord Dominic ve ebedi. Aynen. Hmm. Hmm. Ya şimdi düşünüyorum da Swain galiba oyundan çıktı arkadaşlar o teki yedikten sonra. Ya haklı da olabilir şimdi bilemedim de biraz kötü olacak yani. Neyse biz tek atmaya devam edelim. Bu arada kule alalım. İyidir kule.
Tamam, kaçtık galiba buradan. Bir dakika. Aldım bunu. Tek. Var mı başka? Bunu da alırım abi. Aa, çok oynak lan bu. Bunun aha yanlış yere kaçtı. Güzel. Gayet iyi abi. Bir dakika bir şey söyleyeceğim Zoe. Ah be. Ah. Lan hiç beklemiyordum. Öldüm lan. Kaç. Burada arkalarından dolaşıp gider miyiz diyecektim de. Yani midde olay çıkabilir ya. Burada Riven gelirse gerçekten problem yani. Geldim. Geldim. Geldim selam. Agalar kapıları açın. Anasını satayım, öldü bu da. Var mı başka? Lan Yuumi nerede? Yuumi vardı en son içimde. Geldim geldim geldim. Penta var mı? Geldim geldim geldim. Lan geldim lütfen. Bir tane bir tane daha quadra. Ah be. Neyse iyiymiş. Arkadaşlar ee, Dominik eşyasını alıyorum. Çünkü bundan sonra alacağım eşya ebedi kılıç olacak. Yani normal şartlar altında full A D zırh deşme kasacaktım ama şu an gayet iyi. Ebedi ile beraber yüzde altmış kritik falan yapacağız. Yani çalışacak eşya. Ya bilmiyorum. Absürtüm. Absürt oynuyorum yani. Yani şu an direkt tek yerse üzülürüm adam. Bakayım. Ha geliyor biri. Al onu. Al geldim. Oğlum. Tamam. Aldım bunları. Oğlum adamlar minyon gibi ölüyor bu arada ya. Geldim aga. Seni salsam mı diyeceğim de seni aldık galiba ya. Aa, E Q kaç lan? Aa. Tamam güzel. <laughs> Adama bir tane vuruyorum, yap yapışıyor adam yere. Aa seni de alalım gel. Eyvallah. Kill rekoru denemeye çalışabiliriz. Adamlar çıkmazsa artık bir şey demiyorum. Aa Riven. Aa geldim. Tamam. Tamam, on altı olmaya çalışıyordum ben de ama olduk sanırım ya. Bu arada onun avradını. Kaçtım. Riven fena combo yapıyor lan. Direkt tek. Direkt tek. otuz birinci kill H O. Tamamdır. Ona bir... Onu da alamayacağız sanırım ya. Tamam güzel abi. Kardeşimsin. Hmm. Böyle base'e gitmeden bir iki skor alsak fena olmazdı diyeceğim. Hmm. Biraz da yoruldum arkadaşlar. Bu üçüncü video çekişim. Biraz video stokluyorum sizler için derken E Q'yu kaçırdım. O yüzden bir tık fazla değil ama bir tık yorgunum. Ama burayı yine yok ederim diye düşünüyorum. Gel. Oha. Tamam. Görünmezim şu an, herhalde beni göremiyorlar. Hmm. Burada ne yapabiliriz ki?
Kardeşim. Aa, biraz trolledim. Full build devam. Geldim. Burada ne var? Aha dur, bir kill. iki kill. Başka ne var? Eee, geliyorum abi, hemen geliyorum, hemen hemen hemen. üç. Bir penta hak etti bu maç ama ya. Harbiden hak etti yani. Zyra gel buraya. O pentayı alana kadar geliyorum ben de. Ah! Arkadaşlar, şu ana kadar oynadığım sanırım en iyi Jarvan oyunuydu. Arkadaşlar yirmi sekiz dakika otuz yedi kill'lik bir Jarvan oyunuydu. Tam elli k hasar vermişiz. elli bin sekiz. Tabi buff geldi. Hani bu kadar absürt bir şekilde olmaz büyük ihtimalle ama yine oynanır yani. İsteyen midde topta da oynar ama çok büyük ihtimalle ormanda daha fazla tercih edilir. Benden bu kadar bu video. Yarın ve öbürsü gün güzel bir Mordekaiser ve Zyra videoları sizleri bekliyor. Ve oyun sonu adamları sese çağırdım. Böyle değişik de güzel videolarda. Videoları kaçırmamak için abone olun. Beğenip de kaçarsınız bu videodan sonra. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.